Ya arkadaşlar, benim kuzenim Assubay, bir tane kuzenim var. Ben bir tane Anadolu on dokuz Mayıs Mahallesi'nde İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne gittim. Annemi görmek istediğimi, Cumhurbaşkanı'nı görmek istediğimi sordum. Beni gönderdi. Benim arkamdan atan, kesen, çağıran, kesen insanları çağırdı polis. Abime sandım ben de, abim, abim, benim abim değildi. Benim yeğenime, kuzenime kurşun sıktı, kuzenimi öldürdü. Kuzenimin bedeni değiştirildi. Ses tonu değişti. Bana saçma sapan konuşuyor. Ondan sonra benim abimin iki tane küçük yedi sekiz yaşlarındaki çocuklarına, birine Merkez Camii'nin oradaki köprünün altında, birine de on dokuz Mayıs Köprüsü'nün altında. on dokuz Mayıs Köprüsü'nün altında herhalde teyzeme falan da sıktılar. beş altı tane kurşun birlikte sıktılar. Öyle diyor dünya. Birine de Merkez Camii'nin altında, köprünün altında sıktılar. Lan ne oluyor lan, siz benim yeğenlerimle, kuzenlerimle ne işiniz var lan? Arkadaşlar ben bu konunun intikamını ben sizde ilerleyen dönemlerde konuşacağım. Ama yaptığınız hata gibi bir daha yapmayın bak. Çünkü ben bu yaptığınız hatarda, bu yaptığınız kurşunda benim yeğenlerime, kuzenime, teyzeme falan, ben sizin bana sıktığınız bu kurşunda benim için İsrail'i vurdurmaktan çok sizin amınıza koymak önemli bak. İsrail'i vurdurmam lan ben. İsrail'i vurdurmak konusunu kapatıyorum ben. Tamam, ben İsrail'i vurdurmuyorum artık. Ben sizin amınıza koyacağım o kurşun sıkanların ben. Kurşun sıkanların amına koyacağım ben. Ha Hakan, ben o ben de sizin analar, analarınıza yapacağım dediğim konuda, böyle inat yapacağım dediğim konuda. Senin anan dahil değil ona. Senin anan iyi niyetli çıkar, onu biliyorum ben.